Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta değerini hak etmeyen kostümler Part 2'sini çekiyoruz gençler. Çünkü değerini hak etmeyen kostümler videosunda göstermediğim kostümler de var. Ve bu bölümde o kostümleri göstereceğim. Gençler, yani bu yüzden Part 2'sini çekiyorum. Eğer Part 3'ünü istiyorsanız abone olup like atın ki ben Part 3'ünü çekeyim. Zaten bu seriyi beğenmezseniz Part 3'ünü niye çekeyim? Gençler, yani bu videoya eğer bir 2 like gelirse Part 3 gelecek. İlk olarak Süper Ender kostümlerden başlayalım. Benim Süper Ender kostümlerden göstermediklerim var. Bu yüzden Süper Ender'lerden başladık. İlk olarak Choco Piper bizi karşılıyor. Gençler, bunu bir önceki bölümde gösterdim mi hatırlamıyorum ama bunun efekti yok diye gösteriyorum. Bence bunun yerine gidin Falcı Piper alın, Kelebek Piper alın, Aşk Meleği Piper alın, Bayraktar Piper alın. Bir sürü seçenek var. Ondan sonra devam edelim. Düellocu Rico. Bence bunun yerine gidin Ateş Böceği Rico falan alın. Bunu da bir önceki videoda göstermedim diye hatırlıyorum. Gençler, biz devam edelim şöyle. Koala Nita'yı bir önceki bölümde göstermiştim diye hatırlıyorum. Bu yüzden devam edelim şöyle aşağılara doğru. Evet. Maraşel Raf. Gençler, bence bunun sadece animasyonu yok diye gösterilir yani. Bence bunun yerine gidin Ruffles falan alın. Bunun da sadece animasyonu yok. Bence bunun yerine de gidin Borsacı Pam alın. Gençler, bir önceki partta göstermediğim kostümleri de gösteriyorum. Ondan sonra patates Squeak. Bunun da sadece dış görünüşü kötü yani. Efekt, animasyon, kaplama her şeyi var. Rozeti de var. Sadece dış görünüşü kötü. Bu yüzden bunu da bu bölüme aldım. Bence bunun yerine gidin Gerilla Squeak alın, Hayalet Squeak alın, Ay Tavşanı Squeak falan alın.
Ondan sonra devam edelim.
Just get out of my way.
Yok, Persephone Lumi'yi göstermeyeceğim. Gençler, çünkü Lumi'nin başka kostümü yok. Ama Lumi'ye bir kostüm gelirse eğer o partta belki Persephone Lumi'yi gösterebilirim. Neyse gençler, biz tam gaz devam edelim.
We can do this.
Sally Leon. Bunun dış görünüşü öyle kötü ki size anlatamam. Bunun sadece efekti var, animasyonu da yok. Hatta kaplaması eksik bunun. Bence bunun yerine gidin it balığı Leon alın. Dinozor Leon alın. Gençler, yani bu kadar çok seçenek varken Sally Leon almayın bence. Sakura Spike'ı ben bu listeye almayacağım. Çünkü o çok tatlı bir kostüm. Bu yüzden almayacağım onu. Eğer o kostüm tatlı olmasaydı alacaktım onu listeye ama ona acıdım ben o kostüme. Bu yüzden almayacağım. Kundakçı Spike ondan daha iyi. Bunun sadece animasyonu... Aa, almam gereken 3 tane daha süper ender kostüm var. Birincisi İhtiyar Dynamike. Bunu galiba bir önceki bölümde göstermedim. Bence bunun yerine gidin Tengu Mike alın. Hanedan Mike alın. Şerif Shelly. Bence bunun yerine de gidin. Ne alın bir düşüneyim. Yıldız Shelly alın. Ama yenilenmiş Yıldız Shelly. Yani eskisi oyunda yok. Yani anladınız beni. Baykuş Shelly alın. Ondan sonra Şerif Yardımcısı Brock. Bence bunun yerine Brock sahilli alın. Çünkü onun sesi var. Ondan sonra bir de PSG Shelly vardı, evet. Bu bana Star Drop'tan çıktı. Yani ben kendim almadım. Bence bunun yerine Baykuş Shelly alın. Yıldız Shelly alın.
Feel my wrath.
Ondan sonra Mortis sahilliği de göstereyim. Bence bunun yerine gidin Serseri Mortis alın. Hokeyci Mortis alın döneminde. Gençler. Ondan sonra Leonard Carl'ı da göstermeyi unutmuşum. Benim kafa da iyice gitmiş ya. Bunun da dış görünüşü bayağı kötü. Ondan sonra kaplaması da eksik. Efektleri var sadece. Animasyonu da yok. Yani bence bunun yerine gidin Sultan Carl alın.
Kaptan Carl'la alabilirsiniz döneminde. Gençler, bu arada ben markette satılanları seçiyorum. Yani seçmeye çalışıyorum markette satılanları. Eğer birinci partta ve bu partta markette satılmayan seçtiysem beni yorumlarda uyarabilirsiniz. İşte bu kostüm markette satılmıyor falan diye. Neyse gençler, biz destansı kostümlere geçelim. Evet.
Let's go explore.
İlk olarak rastgele birine tıkladım. Arı Boğa'yı göstermeyeceğim çünkü onu ben bir önceki partta gösterdim. Şu Aşçı Mike ve Aşk Meleği Piper'ı da göstermeyeceğim. Çünkü onları da bir önceki bölümde gösterdim ama Aslan Bull'u göstermedim. Bence bu kostüm dış görünüşü bir tık kötü. Bence bunun yerine gidin başıboş Bull falan alın. Ondan sonra Viking Bull bile alabilirsiniz bunun yerine. Ondan sonra bakayım bir şöyle aşağı doğru gençler. Vallahi destansı kostümlerde ben bir sorun olduğunu falan düşünmüyorum.
I bring you the gift of darkness.
Dermişim Gece Cadısı Mortis gençler. Ben bu kostümü hiç Mortis'e yakıştıramıyorum. Bence bunun yerine gidin Serseri Mortis falan alın. Bence bu Ender kostüme efekt eklenmiş bir kostüm gibi duruyor. Ondan sonra gençler aşağı doğru gidelim. Başka neler var?
Time to steal the show.
Kitsune Lola. Bence bunun yerine gidin Cobra Lola alın. Bu bana kutudan çıktı. Sezon kupa kutusundan çıktı. Hani P2V topluluk etkinliği var ya. İşte onun ultra kutusundan çıktı bana. Yani ben kendimi almadım. Ondan sonra aşağı doğru bir ilerleyelim. Gençler. Gördüğünüz gibi
Yes!
kötü kostüm. Senin sonunda seni buldum. RG Bibi. Gençler, bence bu tipsiz bir kostüm. Bence bunun yerine gidin lanetli korsan Bibi alın. Zombi Bibi alın. Hatta Bekçi Bibi bile bundan daha iyi. Zombi Bibi bile bundan daha iyi.
Ondan sonra Rockabilly Mortis. Bunun da efekti yok. Animasyonu var. Dış görünüşü bayağı kötü. Kaplaması eksik. Yani bu liste videolarında falan Slorian bir liste videosu falan yapsa destans kostümler yapmıştı ve bunu çöp kısmına koymuştu. Yoksa kötü müydü tam hatırlayamadım.
Mortis, bringer of doom.
Bu yüzden bunu aldım ve bunun yerine Serseri Mortis alın. Ondan sonra yok yok.
Mortis, bringer of doom. Evolution must have passed you by.
Evet. Şokitik. Senin de sonunda seni buldum kötü kostüm. Bence gençler Şokitik yerine Kerberos Tik alın. Bay Yengeci ya. Kral Yengeç Tik alın. Ondan sonra Yumurta Bomba Tik alın. Gerçi o daha oyuna eklenmedi Yumurta Bomba Tik. Ondan sonra Kardan Adam Tik satılıyor mu bilmiyorum. Yani yılbaşında gelecek mi bilmiyorum. Yani onu da alabilirsiniz. Sadece BT21 kostümlerinden sadece iki tane kötü var.
Don't mess with Jess.
Bunu Slorian söyledi. Onlar Bibi ve Tik kostümleri. Yani RG Bibi ve Shoki Tik. Sadece bu ikisi kötü. Onun dışındaki diğerleri güzel yani. Yani Çimiraf'ta ortalama. Gençler. Destansı kostümler bu kadardı. Şimdi gizemli kostümlere gelelim. Evet. Şimdi herhangi birine tıklayalım mı?
Be careful.
Evet. Gizemli kostümlerden var mıydı hatırlamıyorum bu arada. Bence gençler Karnaval Mandy destansı olmalıydı.
Sugar Rush Crush!
Bence bunun yerine gidin Hembok Mandy alın. Aa, Mandy'den bir tane daha gösterecektik gençler. Onu unuttum.
Sugar Rush Crush!
Evet.
Come on, people, get a move on!
Magma Mandy. Bence bu süper ender olmalı. Bence bunun yerine gidin Hembok Mandy'yi alın. Gençler bu arada o Kitsune Lola'yı ben bir önceki bölümde gösterdim mi hatırlamıyorum. Gösterdiysem yorumlara yazarsınız.
Free candy!
İşte böyle yazarsınız. Abi sen bu kostümü gösterdin diye.
Come on, people, get a move on!
Ondan sonra gençler gizemli kostümler. 10 yüzlü Grom'u göstermiştim. Pop Penny yok. Pop Penny bence troll bir kostüm.
Time to fix this mess.
Yumurta Pam. Gençler ben bunu gösteriyorum çünkü gençler gördüğünüz gibi Yumurta Pam güzel bir kostüm değil.
Come on, we can do this.
Bence bunun yerine kokuşmuş Pam alın, borsacı Pam alın. Ondan sonra Yumurta Rico da aynı o şekilde. Bence onun yerine de ne alın düşüneyim bir gençler. Düşünüyorum ne alacağınızı. İşte düşündükten sonra en mantıklısını söyleyeceğim. Ateş böceği Rico alın. İşte altın Rico alın. Bilmem muhafız Rico falan alın. Gençler. Yüce Boğa'yı göstermemişim. Bu da Arjuna Boğa'nın renk seçeneği. Bence bunu da göstereyim yani. Bunun yerine Horus Bo alın. Zebani Bo alın. Hatta Ho Ho Bo bile bundan daha iyi. Ondan sonra efsanevi kostümlerde var mı bir sıkıntı bilmiyorum. Bir problem var mı acaba? Bu yüzden şöyle aşağı doğru.
Ice doesn't bother me.
Yok. Gençler. Yani bakayım bir sıkıntılı bir kostüm var mı? Yok gibi. Gençler. Şimdi galiba burada sıkıntılı kostüm şunlardan biri değil. Bu üçlerden biri de değil. Bu üçlüden biri de değil. Heh, Kötü Kraliçe Pam.
Royal flush.
Neden gösterdiğimi size söyleyeyim gençler. Çünkü bunun animasyonu ahım şahım değil.
Not tough enough.
Ondan sonra efektleri de efsaneviye uygun olduğunu sanmıyorum. Bence bunun yerine gidin kokuşmuş Pam alın, borsacı Pam alın. Lanetli Kenji'yi şu anda göstermeyeceğim. Sesi yok diye gösterecektim ama onun yerine alınabilecek bir kostüm yok. Bu yüzden onu şimdilik göstermeyeceğim. Kenji'ye kostüm gelince göstereceğim.
Drift into the drowsy zone.
Oh, like counting sheep.
Bunun alaşağı modeli birazcık kötü diye gösteriyorum gençler. Niye söyleyeyim mi? Çünkü alaşağı modeli hemen kayboluyor. Bence bunun yerine gidin Koya sende alın.
Into the void.
Ondan sonra Fener sende alın. Şekerci sende alın. Gençler. Kabus sende alabilirsiniz. Yani gençler.
I am guided by the spirits.
Mecha Bo'yu göstereyim bir de. Bence Mecha kostümlerinin en kötüsü Mecha Bo diye gösteriyorum. Sırf bu yüzden. Bence bunun yerine Horus Bo, Zebani Bo, Hoho Bo falan alın yani gençler. Gördüğünüz gibi de hiper şarj kostümlerinde var mı acaba? Zaten hiper şarj kostümleri markette satılmıyorlar. Bu yüzden onları göstermeyeceğim.
All right, who needs divine intervention?
Zaten bunlar markette satılmıyor. Hatta gençler bir kostüm daha göstereyim, son bir tane daha.
Tais-toi.
Bunu göstermeyi unuttum gençler. Bence bunun yerine gidin Virüs Charlie alın. Çünkü bunu Charlie'ye yakıştıramıyorum bu yüzden. Neyse gençler, artık bay bay.